Unit nine. Imperative Sentences.
Emir cümleleri.
Sit down. Thank you.
Oturun. Teşekkür ederim.
Birinden bir şey yapmasını istediğimizde
Imperative sentences.
yani emir cümleleri kullanırız. Emir cümleleri oluşturmak için tek yapmamız gereken fiili cümlenin başına getirmektir. Örnekleri inceleyiniz.
Protect the forests.
Ormanları koruyun.
Plant trees.
Ağaç dikin.
Unplug electrical devices.
Elektrikli aletlerin fişini çekin.
Stop pollution.
Kirliliği durdurun.
Turn off the lights.
Işıkları kapatın.
Use solar energy.
Güneş enerjisi kullanın.
Recycle your litter.
Çöpünüzü geri dönüştürün. Olumsuz emir cümlelerinde ise fiilden önce kullanırız.
Don't.
Örnekleri inceleyiniz.
Don't pollute rivers.
Irmakları kirletmeyin.
Don't go to work by car.
İşe arabayla gitmeyin.
Don't destroy forests.
Ormanları yok etmeyin.
Don't waste the water.
Suyu israf etmeyin.
Don't pour waste into the forest.
Ormana atık dökmeyin.
Don't make noise.
Gürültü yapmayın.
Don't waste water in the bathroom.
Banyoda suyu israf etmeyin.
w w w dot fanienglish dot com.
Repeat after the sound, please.
Use public transportation.
Toplu taşımayı kullanın.
Don't pollute the air or water.
Havayı veya suyu kirletmeyin.
Stop destroying habitats.
Yaşam alanlarını mahvetmeyi durdurun.
Don't eat unhealthy food.
Sağlıksız yiyecekler yemeyin.
Go to work by bike.
İşe bisikletle gidin.